Göçmen karşıtı Almanya için Alternatif Partisi'nin başkanı Frauke Petry, polis yasa dışı yollarla ülkeye giren sığınmacıları gerekirse vurmalı dedi. Bir Alman gazetesine verdiği demeçte ülkedeki göçmen sorununa değinen Petry, Avusturya'dan Almanya'ya olan göç akınının önüne geçilmesi gerektiğini belirterek, polis sınırın yasa dışı olarak geçilmesini engellemek zorunda, eğer gerekirse silahını kullanmalı şeklinde konuştu. Petry ayrıca hiçbir polisin bir sığınmacıyı vurmak istemediğini söyleyerek fakat yasalarda bunun yeri var dedi.
Ich hoffe, dass wir in der Winterzeit, wenn jetzt die Flüchtlingszahlen niedrig sind, hier auch erkennbare Fortschritte erreichen.
Mülteci krizini kontrol altına almak için sığınmacıları ülkelerine geri gönderme politikasını uygulamaya başlayan Almanya Başbakanı Angela Merkel ise son yaptığı açıklamada mülteci sayısının düşük olduğu kış aylarında görünür bir ilerleme umduğunu belirterek ilkbaharda da bu sayıda bir artış olmaması gerektiğini söyledi.
Denn die Zahlen müssen noch weiter gesenkt werden und sie dürfen vor allen Dingen im Frühjahr nicht wieder ansteigen.
Almanya'nın Köln kentinde yeni yıl kutlamaları sırasında yaşanan taciz olaylarının failleri arasında çok sayıda mültecinin bulunması, cömert bir göçmen politikası yürüten Başbakan Angela Merkel'in popülaritesini olumsuz yönde etkilemişti.